Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hoş bulduk sizlere kanalımızda arkadaşlar. Kanalımız bugün de sizlere yeni bir video hazırlamış, yeni bir haberle gelmiş arkadaşlar. Instagram sayfasında büyük bir hayran kitlesi olan Özge Yağız, takipçileriyle kamera arkası ve gündelik hayatını sık sık paylaşıyor. Geçtiğimiz haftalarda Instagram'da paylaştığı bir gönderinin altına sevgilisi Gökberk Demirci'nin aşka gelmesi iki tarafın da takipçilerinin gözünden kaçmadı arkadaşlar. Özge Yağız'a olan aşkını nasıl bir güzelliktir canım aşkım Özge Yağız'ım yorumuyla dile getiren Gökberk Demirci'nin bu güzel aşkı karşısında herkes hayran kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarız ki bu haberden çok mutlu oldunuz. İnşallah ki bir sonraki videomuzda sizlerle görüşeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın. Takipte kalın arkadaşlar kanalımızı. Yepyeni videolarla her zaman karşınızda olacağız. Hoşça kalın.